İster çalışma hayatının en başında olun, ister yılların tecrübesine sahip olun, hepimizin bilmesi gereken bir şey var. Haklarımız ve sorumluluklarımız. İşte tam da bu yüzden bugün Türkiye'deki iş hayatının adeta yol haritası olan İş Kanunu'nun en temel noktalarına şöyle bir göz atacağız. Hem de 5 dakikada. Peki yol haritamız nasıl olacak? Aslında oldukça basit. Bir işin doğal akışını takip edeceğiz. Önce oyundaki tarafları tanıyacağız, sonra işe başlama, çalışma süreci ve en sonunda da işten ayrılma konularına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce bu denklemin kilit oyuncuları kimler? Yani kanun kimi ne olarak görüyor? Gelin bu temel tanımlara hızlıca bir bakalım çünkü her şeyin temeli aslında burada atılıyor. İlk olarak işçi. Kanuna göre işçi, bir sözleşmeyle bir başkasına yani işverene bağlı olarak çalışan kişidir. Yani bu tanım bir şirkette görev yapan milyonlarca insanı kapsıyor. Aslında siz, ben, hepimiz. Denklemin diğer tarafında da tabii ki işveren var. Yani sizi işe alan, size talimat veren ve bu çalışmanızın karşılığında size ücret ödeyen kişi veya bir şirket, yani tüzel kişilik. Ve son olarak iş yeri. Bu genelde sadece ofis ya da fabrika zannedilir ama aslında çok daha geniş bir kavram. İşin yapıldığı, organize edildiği tüm birimler, hatta araçlar ve makineler bile iş yerinin bir parçası sayılıyor. Tarafları tanıdığımıza göre şimdi bu ilişkiyi resmiyete döken o en önemli belgeye, yani iş sözleşmesine bakalım. Bu aslında tüm çalışma hayatınızın temelini oluşturan o ilk adım. Özünde sözleşme çok basit bir mantığa dayanıyor. İşçi işini yapmayı taahhüt ediyor, işveren de bunun karşılığında ücret ödemeyi. Kanun diyor ki, eğer bu ilişki bir yıl veya daha uzun sürecekse, belirsizliğe yer bırakmamak için bunu mutlaka yazılı yapalım. Bu her iki tarafın da güvencesi. Peki bu sözleşmelerin türleri var mı? Olmaz mı? Temelde ikiye ayrılıyor. Eğer bir bitiş tarihi yoksa bu standart olan belirsiz süreli sözleşmedir. Ama diyelim ki sadece 6 aylık bir proje için işe girdiniz, o zaman adı üstünde belirli süreli bir sözleşme yapılıyor. Tamam, imzalar atıldı, işe başladık. Peki şimdi ne olacak? İşte tam bu noktada gündelik çalışma düzenimizi belirleyen temel haklar ve kurallar devreye giriyor. İşte o meşhur sihirli rakam 45. Kanuna göre haftalık standart çalışma süremiz en fazla 45 saat olabilir. Elbette bu süre haftalara farklı dağıtılabilir ama ortalaması yine 45'i geçemez. Bu çok net bir sınır. Ve kanunun belki de en temel prensiplerinden biri eşitlik ilkesi. Kanun çok açık bir şekilde diyor ki iş yerinde dil, din, ırk, cinsiyet gibi sebeplerle ayrımcılık yapılamaz. Bu bir tavsiye değil, bu bir zorunluluk. İş yerinde adaletin temel taşı bu madde. Tabii ki çalışmak kadar dinlenmek de bir hak. Kanun, çalışanların kıdemi arttıkça yıllık ücretli izin sürelerinin de artmasını garanti altına alıyor. Bu aslında sizin o şirkete verdiğiniz emeğin ve bağlılığın bir nevi karşılığı. Ve şimdi geldik belki de en hassas konulardan birine. Bir iş ilişkisi bittiğinde ne olur? Yani fesih süreci nasıl işler?
Bu soru her çalışanın aklının bir köşesinde durur, değil mi? Neyse ki kanun bu süreci tamamen keyfiyete bırakmıyor ve çalışma sürenize bağlı bir ihbar mekanizmasıyla sizi güvence altına alıyor.
İhbar süresi dediğimiz şey hem size yeni bir iş aramanız için hem de işverene yerinize yeni birini bulması için tanınan bir nefes alma payı. Gördüğünüz gibi kıdeminiz ne kadar uzunsa bu koruma kalkanı da o kadar güçlü oluyor. Peki, ipi sizin elinize alabileceğiniz durumlar yok mu? Tabii ki var. Sağlığınız tehlikedeyse, onur kırıcı bir davranışla karşılaştıysanız veya en temel hakkınız olan maaşınız ödenmiyorsa, sözleşmeyi anında yani derhal feshetme hakkınız doğar.
Aynı hak madalyonun diğer yüzünde işveren için de geçerli. Eğer bir çalışan güveni kötüye kullanırsa, devamsızlıkta ısrar ederse veya görevini sürekli aksatırsa, işverenin de sözleşmeyi derhal feshetme hakkı bulunuyor.
Ve son olarak kanun sadece genel kuralları belirlemez, aynı zamanda bazı özel durumlar ve gruplar için ek korumalar da sağlar. Bunun en güzel örneklerinden biri de sosyal adaletle ilgili. Kanun, belli bir büyüklüğün üzerindeki işverenlere kadrolarının en az %3'ünü engelli bireylere ayırma zorunluluğu getiriyor. Bu, iş hayatında fırsat eşitliğini sağlamak için atılmış çok önemli bir adım. Şöyle bir toparlayacak olursak, İş Kanunu aslında işe girişten çıkışa kadar tüm sürecin bir çerçevesini çiziyor. Tarafları tanımlıyor, sözleşme türlerini belirliyor, 45 saat ve yıllık izin gibi temel haklarımızı koruma altına alıyor ve yollar ayrıldığında sürecin adil işlemesini sağlıyor.
Sonuçta kendi haklarınızı ve sorumluluklarınızı bilmek size çalışma hayatında güç verir. Asıl soru şu: bu bilgiyi, bu gücü kendi kariyer yolculuğunuzda nasıl kullanacaksınız? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.